Merhaba, bugün sizlerle birlikte yeni bir kitap incelemesi çekmeye karar verdim. Tasarım olarak çok güzel oldu ve Martı Yayınları'nın bir kitabı. Martı Yayınları bir ilke imza attığı için sizlerle birlikte incelemesini yapmaya karar verdim. Normalde almayı düşündüğüm bir kitap değildi ama paylaşılan şeylerde ve insanlar sevmiş ve konu olarak da ilgimi çektiği için bu yazarı okumayı ve denemeyi tercih ettim, düşündüm diyebilirim. Kutulu bir kitap yine. Bu şekilde kapağı yapmışlar. Böyle bir sembol var. Martı Yayınları'na ait. N.G. Kıvıl'ın kitabı. Ön tarafı bu şekilde. Burada biraz hasar var gibi ama onun dışında bir sorunu yok. Buraya takım yıldızları yapmışlar. Bu kısma da. Burada yine aynı şekilde kitabın ismi ve yazarımızın ismi var. Dış tasarımı bu şekilde. Arkada da sadece içerisinde ne bulunduğu yazıyor. Martı Yayınları'nın bu işte tasarım olarak hoş olmuş. Son zamanlarda zaten bazı çıkardığı kitapları da çok seviyorum. Mesela Yara İzi Kralı'nın iç tasarımını da çok sevmiştim. Bunda bir ilke imza atıldı. Normalde yabancı ülkelerde çok olan bir şey şömiz olayı. Ayrıyetten şömiz alabiliyorsun. Mesela çok meşhur bir kitaba şömiz çıkartıyorlar ve işte özel basım tarzında ekstra takabiliyorsunuz. Martı Yayınları da buna 4 adet şömiz yaptı. Bu kutulu sette 4 adet şömizi birlikte alabiliyorsunuz. Normalde ayrı da satılıyor. Onlar da mesela burçlara göre krallıklar var. Tabii ki siz istediğinizde seçebilirsiniz de burcunuza göre krallık dağılımları oluyor. Bu şekilde işte krallığınızı belirleyip ayrıyetten de alabilirsiniz. Ama kutulu sette hepsi birlikte. İlk baş iç cildini inceleyeceğim bu sefer farklı olarak, sonra şömizlere bakalım diye düşündüm. Yine her zamanki bir kitap sepetinden aldığım için böyle ufak ayraçlarım var kitap sepetinin. Eskiden daha farklı şeyler de geliyordu ama artık o kadar şey yok. Bu şekilde bir yani düz siyah ama ben böyle siyah olmasını seviyorum. Buradaki ayrıntı hoş olmuş. Herhangi bir kabartma vesaire yok. Sadece düz. Bu kapakta da var. Belki büyük bir anlam işaret ediyordur. Yıldızlar ve takımlar vesaire çok kitaba hakim. İç kısmı, bu kısım sanırım bu kitabın en sevdiğim kısmı ama yine de şey alakalıdır belki. O yüzden bir şey diyemiyorum. Yine de çok şey değil. Bu şekilde yine en arkada da o kısmı var. Takım yıldızları. Bunun hoş olan bir kısmı da çoğu satılan sitede yapılan bir şey. Yazarın imzasını içeriyor. Yazar kendi imzalamış ve çok hoş bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum. Zaten parantez içerisinde imzalı diye belirtiliyor satılan sitelerde. Bu şekilde bir imzası var. Geçenlerde de hatta imza günü olmuştu. Başlangıcı normal. Bölümlerin başında birinci bölüm yazıyor. Altına da her bölüm için bir cümle yazıyor. Birinci bölüm göremediklerin ve duyamadıkların olarakmış.
Bu şekilde kalınlığı biraz bazıları için zorlayıcı olabilir ama yine de güzel. Eğer hızlı okutan, akıcı bir kitapsa sorun olacak bir kalınlık olduğunu düşünmüyorum. Sayfa sayısı 672. Yine de kalınlığı iyi yani. Öyle diyebilirim. 4 krallık var. Su, ateş, toprak ve hava olmak üzere. Bu krallıklardan benim bildiğim kadarıyla su ve ateş en ön planda olan krallıklar. En çok su sanırım. Onun dışında çok aşırı bir konusu hakkında fikre sahip değilim. Konusunu çok bilmeden izlemeyi daha çok seviyorum. Varisler var ve lordlar var. Kapaklarda bulunanlar lordlarımız. Bu şekilde içerisinde başka ayrıntı var mı diye bir göz gezdiriyorum. İsimler konusunda bu şekildeydi. Bunun tasarımı. Bu şekilde yapmışlar. İmza olayı çok hoşuma gitmişti. Kitabımızın ayracı. Yine gökyüzü simgeleri ve burçların simgeleri var burada. Takım yıldızları var onlara göre. Burçların şeyleri var. Bu şekilde de arkası. Ayraç güzel kare yapmışlar bu sefer. Normalde ayraçların şekli o şekilde olmuyor. Sonra her bir şey için, her bir karakter için kartlarımız var. Kartları bunları göstermeden önce şömizleri göstereceğim. Yayınlanma ilk olarak toprağın tasarımı yayınlanmıştı Instagram'da da. Bu şekilde bir tasarımı var. Sadece karakteri parlak yapmışlar. Bu kötü bir karakter diye biliyorum. Toprak Krallığı'nın karakteri. Toprakta Oğlak, Boğa ve Başak burçları. Her şeyi de şömizin burasında yazıyor hangi burçlara ait olduğu. Sen topraksın, yaşam verensin olarak şeyleri var. Sözleri var onların. Arkada ufak bir kitap hakkında bilgilendirme var. Hoş olmuş bence. Bunun şu kısmın parlak olmasını sevdim. Bu benim biraz tozlu gelmiş benim toprağım. Biraz tozlu. Sonra hava. Hava benim krallığım. İkizler, terazi ve kova. Bu şekilde de şey var, işareti var. Sen havasın, nefes verensin. Şöyle söyleyebilirim, benim krallığım olmasına rağmen sanırım en sevmediğim kapak bu oldu. Ama bu lordu herkes çok seviyormuş. Çok kibar ve çok iyi bir lord olduğu söyleniyor. Çok kibar, işte iyi kalpli vesaire tarzında bir lordmuş. O yüzden sevebileceğim bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bunun da arkasında yine kitapla ilgili bilgi var. Bu şekilde bu da parlak kısmı. Sonra ateş. Ateşin kapağını çok beğendim. Tasarımı çok hoş olmuş bence. Bu da başrol erkeklerimizden birisi. Ve sevilen bir karakter diyebiliyorum. Tam ismini şu an hatırlamıyorum ama işte sevilen bir karakter ve Ateş. Hatta bu kitap kapağındaki karakterin oğlu diyebiliyorum ben bu karakteri.
Bu tasarımın, bu kitabın sanırım en sevdiğim tasarım bu olabilir. Bu şekildeydi. Bu da Koç, Aslan ve Yay. Sen ateşsin, yok edersin. Bu şekilde. Tabii kendiniz de seçebilirsiniz. İlle burçlara uymak zorunda olduğunu söylenemez. Yengeç, akrep, balık. Balık. Bu da su. Bu da çok meşhur ve sanırım başrol erkeklerinden biri bu. Hatta en ön planda olan karakterimiz bu diyebiliyorum. Bunu da yine parlak yapmışlar. Bu şekilde. Su da suyun lakabı da su seninle oynar, su seni hapseder, su delirtir ve deliler toplumda barınamaz, su taşar. Sanırım işte toplumda istenmeyen bir krallık gibi bir havası var. Çok bir bilgim yok ama o şekilde biliyorum. Bu şekildeydi. Fantastik bir evrene sahip bir kitap. Türkiye'de çok daha az bulunan bir durum ama güzel olabileceğini umut ediyorum ve düşünüyorum. Karakter kartlarımızda daha çok ayraç gibi yapmışlar bu şekilde. Yine kapaktaki karakterler ve burçların ve şeyleri var. Bu şekilde. Genel olarak ben sevdim. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bu şekilde ayrıntılı ve bu kadar kutulu olan setler genelde çok pahalı oluyor. O yüzden mesela fiyatı da bu kadar ayrıntıya ve şeye göre normal diyebilirim. Şu an kitap fiyatları çok pahalı çünkü. 48 lira mı öyle bir şeydi. 49 da olabilir. Sanırım 49 almıştım. Kargo fiyatı yoktu zaten kitap sepetinde 49 olunca. Bu da posterimiz. Posterimizde de aynı kitap kapaklarında karakterler var. Lordlarımız var. Bu şekilde bir postere sahipti. Posteri büyük ihtimal kullanmam ama güzel bir poster. Kitabın şurasında ufak bir hasarım var sadece. Onun dışında temiz ve güzel bir sorunu yok diyebilirim. Ben açıkçası sevdim. Merak da ediyorum. İnşallah beğenerek okurum ki akıcı olacağını da düşünüyorum. Bu şekildeydi. Şömiz olayı çok hoşuma gitti. Çünkü yabancı ülkelerde çok gördüğüm bir şeydi. Mesela normal kitabı alıyorsun ve işte kitap bir süre sonra işte ekstra şömiz çıkıyor ve onu kullanabiliyorsun. Kitabı yeni bir kitap almak yerine özel basım gibi oluyor. Hoş bir ayrıntıydı. Martı Yayınları'yla ilk defa sahip olduğumuz bir ayrıntıydı. Bu tasarım olarak benim çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim Martı Yayınları'nın ve işte yapılan şeyler bakımından. Sadece tek bir hoşuma gitmeyen kısım. Mesela bunlar birlikleriyle çok uyumlular ve çok hoş duruyorlar yan yana baktığınızda da. Şöyle göstereyim. Benim çok hoşuma gitti. Bu sadece biraz çok açık kalmış. Yani çok ayrı kalıyor gibi. Yani o yüzden sadece öyle bir şey sevmediğim bir yönü var. Ama onun dışında onu da sevdim. Hepsi genel olarak hoş olmuş diyebilirim. Bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir. Tasarımları vesaire bakımından.
Farklı bir özelliği olduğu için, bir ilke imza attığı için tekrar bunu da incelemek istedim sizlerle birlikte. Bu da dışımız böyle. Karakterlerini merak ediyorum ve sevebileceğim karakterler olduğunu umut ediyorum. Bu yazarın çok meşhur başka kitapları da var aslında ama onları okumamıştım. Bununla bir şans tanıyabileceğimi düşündüm. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.